Benim gönlümden geçen İlhan Cihaner'in Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan olması. Sebebi de şu, belki İlhan Cihaner Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan olursa e, Türkiye'de e, ilk defa e, belki de e, S H P'den bu tarafa solcular akla gelir. Solcuların akla gelmesi bir hayırdır. Buradan başlayalım. Bu değişim tartışmasını nasıl görüyorsun sevgili İlhan? E, hakikaten ortada bir değişim tartışması var mı? Ve en önemlisi sence, e, ikisini birleştirirsen sevinirim, Özgür Özel gerçek bir aday mı yoksa tavşan aday mı?
Ee, öncelikle değişim tartışması e, tabii ki e, genellikle son seçimlerdeki yenilgi etrafında tartışılmaya başlandı. Oysa biz iki bin on beş yılından beri, e, ya ben partiye girdikten sonra partinin iç, iç işleyişini e, gördükten sonra, işte o gidişatını gördükten sonra e, partide bir e, hem politika anlamında, yani ideolojik hat anlamında, hem partinin yönetilme tarzı anlamında, hem e, parti içi demokrasi anlamında, hem de kadroları anlamında e, köklü bir değişikliğin şart olduğunu e, gördüm. O zamandan beri de bunu dillendiriyoruz. Ama son zamanlardaki değişim tartışması daha çok son seçim yenilgisi ve o dar takvime sıkıştırılmış durumda. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belki de e, Deniz Baykal'ın başlattığı Anadolu solu yaklaşımdan bu yana devam eden e, bir e, sağcılaşma serüveni vardı. Partiler politik hatlarını değiştirebilir mi? E, tabii ki değiştirebilir. Ama sizin dayandığınız taban, dayanın, dayandığınız tabanın değerleri, işte tüzüğünüzde, programınızda var olan değerlerle açıkça çelişen, onların e, tartışıldığı zeminlerde tartışılıp partinin yönünü belirlemesi e, şeklinde bir yönelim yoksa bu tabii ki bir e, sorundur. Ve ben de bu sorunu görür görmez aslında ta o zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha sol, sosyalizm e, ve Atatürk ilkelerinin oluşturduğu o zemin üzerinde e, siyaset yapması gerektiğini, Cumhuriyet kazanımlarının e, oluşturduğu zemin üzerinde siyaset yapması gerektiğini savuna geldim. Hatta bugünlerde çok kullanılan e, bu kayıt dışı siyaset kavramını, çünkü parti içi demokrasiyi ortadan kaldıran ve çok tehlikeli, hata yapmaya çok açık bir anlayış bu. E, kayıt dışı siyaset anlayışının terk edilmesi.
Ne demek o? Kayıt dışı siyaset ne demek?
E, ya şöyle, şimdi siyasi partiler ve örgütlü yapılar, e, niye hani bireysel mücadeleden örgütlü mücadeleyi tutuyoruz, daha önemsiyoruz?
Orada bir yoldaşlık hukuku oluşur, karar mekanizmaları olur. O karar mekanizmaları e, içerisinde tartışılarak alınır karar. Söz konusu olan siyasi parti olduğunda da bir örgütsel zemininiz vardır. E, üyeden başlar, işte ilçe örgütü, hatta mahalle yapılanmaları, ilçe örgütü, il örgütü, giderek kurultay, işte P M, M Y K, genel başkan. Şimdi bu silsile üzerinde kararlar alınır. Hele hele örneğin Cumhurbaşkanı adayı belirlenecekse bir sabah uyanıp önünüze e, Ekmeleddin İhsanoğlu gibi bir ismin gelmemesi gerekir. Ya da bir bir
Siz, siz destek ver, destek vermedin değil mi sen İlhan Ekmeleddin e, İhsan'ı?
Hayır, hayır. Ya yanlış hatırlamıyorsam on dokuz ya da yirmi milletvekili e, imza vermemiştik o zaman. Örneğin bugün bu değişimin şampiyonu olan arkadaşlar o süreç
Peki oy, oy kullanmış, oy kullanmış mıydın o seçimde?
e, oy kullandım tabii ki ama e, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri aday gösterilmesi için o zaman grup e, aday gösteriyordu. Hala öyle. Tüm milletvekilleri imza verdi. on dokuz ya da yirmi milletvekili imza vermedik biz. Ben üstelik basın açıklaması yaparak bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belki de çözülme sürecini başlatabilecek tehlikeli bir hamle olduğunu uzun bir basın açıklamasıyla anlatmaya, bunun ne kadar yanlış olduğunu anlatmaya çalışmıştım. E, şimdi e, bu karar mekanizmaları bypass edilip danışmanlarla e, ya da hani e, çünkü danışman mı söyledi ya da parti içerisinde dar bir klik mi buna karar verdi bilinmez hale geldiği zaman bunun adı kayıt dışı siyaset oluyor. Niye tehlikeli? Bir, hata yapmaya açık oluyor. İki, siyasi partiler ya da örgütlü yapılar aynı zamanda hesap sorar. Hata yapana hesap sorar. E şimdi bunu danışman etkisiyle yaptıysanız ya da kamuoyu yoklamacılarının etkisiyle yaptıysanız ya da dar bir grupla yaptıysanız ben hesabı kimden soracağım? Yani e, her yanlış sonrasında da çıkıp özür de olmaz. Çünkü biliyorsunuz özür ve öz eleştiri arsızlığa varmaması lazım. Yani bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. O zaman her hatayı yap, özür dilerim de. Aa, öz eleştiri verdi <laughs> diyelim. Ama aynı işe devam edelim. E, neyse yani ben ta iki bin on beşten beri e, partiye girdiğimden ve parti e, işleyişini e, hatta belki bunu iki yüz, iki bin on üçe falan da taşımamız lazım. Partide bir değişim olması gerektiğini, bu değişimin de öncelikle ideolojik hattının tarif edilmesi gerektiğini, o hattın da Atatürk ilkeleri, Cumhuriyet'in kazanımları üzerine inşa edilmiş, günümüz sosyal demokrasinin de yaşadığı sorunları soldan aşan bir ideolojik hat, artı bununla uyumlu bir kadro. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerine, kadrolarına baktığınız zaman adeta bir sermaye partisi gibi duruyor.
E, yani sadece gelen isimleri kastetmiyorum.
E öyle.
E, böyle bir durum var.
Hı hı.
Bunun sahici temsilcisi olan bir ayağı emek örgütlerine, işte Türkiye'de inanılmaz aslında çok güçlü bir e, demokratik kitle örgütleri yapısı vardı. Bizim politikalarımızın da etkisiyle o yapılar da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir güçlü tarafı vardır. O, o yapılar da oldukça geriledi. Onlara basan, işte üreticilere, işte emekçilere, çiftçiye, köylüye, öğrenciye, gençliğe, kadın hareketine basan bir kadroya ihtiyacımız var. Kadro değişimine ihtiyacımız var. Üçüncüsü de parti içi hukuk dediğim, tüm bunları garantiye alacak, bunların yaptırımını da, bunların garantisini de elde tutacak, bu demokratik geçişleri falan garantiye alacak e bir parti içi hukuk. Bu üç ayak üzerinde mutlaka ama mutlaka değişimin olması gerekir. Fakat seçim yenilgisi sonrasında ben buna hezimet diyorum. Buna dair çok güçlü bir dinamik ortaya çıkmışken maalesef değişmesi gerekenler bu değişim kavramının altını boşalttılar. Yani
Buradan tam olarak kimi tam olarak kimi kastediyorsunuz? Ekrem Bey'i mi, Özgür Bey'i mi, tümünü mü?
yani isimden ziyade şöyle tanımlandırayım ben.
Ama onlar öne çıktılar.
O söylediğim zaman kimleri kastettiğimi anlayacaksınız. Şimdi şu anda iki kutup var. Biri genel merkez. Onlar değişimden ziyade bir yenilenmeye ihtiyaç var diyorlar. Bir tarafta da değişimciler diye, hatta işte Özgür Bey böyle bir e, broşür de e, sanırım bu kavramı içeren bir broşür de, tutum belgesi de açıkladı. Bir tarafta genel merkez var, bir tarafta da İstanbul Büyükşehir Belediyesi etrafında kümelenenler var. Yani bu iki yapı aslında şu anda örgütte, sahada, siyasette bir vekalet savaşı sürdürüyorlar. Yani herkes biliyor bu ilçelere, illere kadar sirayet etmiş bir vekalet savaşı. Onun için şurada şu kadar aldık, burada bu kadar aldık deniliyor. Yani bu kavramın içerisinde kimi sokarsanız onlar var. Zaten kendilerini de o şekilde değişimciler diye tanımlamaya başladılar. Ben burada yeni bir kavram, yeni bir hat tarif etmeye çalışıyorum arkadaşlarımızla birlikte. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden inşa edilmesi lazım. Yani bu, bu zihniyetle, bugüne kadar pratiklerini gördüğümüz zihniyetle, bu kadrolarla ne değişim olur, ne yenilenme olur. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, değişimin olumlu anlamının dışında bir e, riskle karşı karşıya olduğunu da görmemiz lazım. Biz değişime niye olumlu bir anlam veriyoruz? İlerletici olması lazım. E, partiyi bugüne kadar bu hale getiren, Bugün şikayet ettiklerinin tamamını bir dönem çok daha vahşi bir şekilde parti içinde sola itiraz edenlere, eleştirenlere uygulayanlar şimdi çıkıp e, değişim dedikleri zaman bunları sözlerinden daha çok geçmiş pratikleriyle değerlendirmemiz lazım. Bizim öyle bir pratiğimiz olmadı. Yani düşüncemizi...
Şunu sormak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Ee, Özgür, Özgür Özel tavşan aday mı demiştim. Ee, bir o, bir de bir de Ekrem Bey'in yerine e, aslında şu anda aday mı?
Ha, ya onu
Yani bu da şundan dolayı önemli. Geçmişte de bu yöntem Abdullah Erdoğan, Abdullah Gül örneği, sonra Abdullah Gül'ün Erdoğan'a koltuğu bırakması modeli aranıyormuş gibi geliyor. Çünkü Özgür Özel dedi ki bir hayalimiz var Ekrem Bey'le birlikte dedi. O hayali anlamaya çalışıyorum.
ben doğrusu Abdullah Gül Erdoğan şeyinden ziyade zaten mutabıkız, zaten birlikte hareket ettikleri çok açık. Yani şeyleri adıyla çağırmak lazım. Yani gözümüzün önünde olan şeyler var burada. Orada daha çok şöyle bir formülün olduğu kanaatindeyim ben. Yani bu tavşan adaylık tabii çok iddialı bir şey olur. Biraz rencide edici de bir şey. Ama daha çok sanırım Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı, Örgüt Özgür Özel'in de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı üzerine bir uzlaşma olmuş gibi görülüyor. İşte tam da bu bizim itiraz ettiğimizin de bir boyutu. Yani siz bir grup insan bir araya geliyor. Üstelik o bir grup insanın elindeki olanaklar da aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir bireyinin payı olduğu olanaklar. O olanaklar üzerinden kendinize bir güç atfediyorsunuz. Zaten yıllardır o gücü biriktirmişsiniz. Milletvekillerini bile kadrolaştırmışsınız. İşte Genel Başkan söyledi bunu. Daha doğrusu söylediği iddia edildi ama milletvekili grubuna baktığımızda biz de görüyoruz. İnsanlar yüzyılın en önemli seçimine hazırlanırken işte Genel Başkan'a atfedilen sözle işte kendilerinin kadrosu olabilecek, işte yakınlarını, ahbaplarını, yani bir yöredeki en rasyonel aday yerine e, bu benimle hareket eder kaygısıyla milletvekillerinin belirlendiğini falan görüyoruz. Böyle bir güç biriktirmişsiniz. Şimdi ondan sonra da bu gücü kullanarak diyorsunuz ki ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım, ben işte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Bu bir kere demokratik değil. Artı en önemlisi de çok asimetrik bir yarışa yol açıyor. Ya örneğin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na dair iddiasını ortaya koyan başka isimler de var. Ben de daha önceden bu niyetimi açığa koymuştum. Önümüzdeki günlerde resmi bir açıklama yapmayı da planlıyorum. Ama e, şimdi bir tarafta genel merkez var. İstediği örgüte müdahale edebiliyor.
İşte inanılmaz maddi ve kadro kaynağı var. Öbür tarafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve partinin içinde zaten güçlü bir, öteden beri güç biriktirmiş olan bir yapı var. E şimdi bunlar artık olayı dizayn etmeye başlıyorlar. Oysa burada tartışılması gereken şey, tekrar tekrar vurgulamak istiyorum, nasıl bir parti sorusunu yanıtlamamız lazım. Bu partinin ideolojisi nasıl olacak?
Peki burada
Bu partinin yönetim tarzı nasıl olacak?
tam,
Tartışmayı buraya indirgememiz lazım. Buraya indirmemiz lazım.
tamam.